Adana'da bir kişinin çalıştırdığı tarım işçilerine vermek üzere bankadan çektiği 65 bin liranın çalınması anbean görüntülendi.
Ben gittim oraya, bankaya gittim, parayı aldım. Ondan sonra geldim
Kaç lira çektiniz?
65 milyar çektim. Ondan sonra geldim araba bindim. Güvenlikle benimle beraber arabanın yanına kadar geldi. Ben bir şey görmedim. O zaman çıktım, halin içinden döndüm. Çektim, yola çıktım, geldim. 3 tane ışığı geçtim. 3 tane ışık buraya kadar geldim. Ha arabayı şuraya park ettim. Ondan sonra toruna döner aldım. Dedim ki şu torunu masanın üstüne oturdum. Arabanın benim de arabanın önünde 3 metre ya var ya yok yani. Arabanın önünde oturmuşum, döner veriyorum çocuğuna. Bir baktım torun dedi, dede dedi hırsız para götürdü. Dedim ya git dedim. Kim geldi benim evime buraya geldi yani döner veriyorum çocuğuna para götürüyorsun dedim. Ben de kızıştım dedim. Sen niye geldin böyle diyor. Hırsız kim gelecek burada para götürecek?
Ben öyle deyince baktım benim arabanın arkasından ses çıktı. Badanaş etti araba. Vız böyle ses çıkınca ben bir kapağı kaldırdım, baktım taksi gidiyor. Bir hızlı gidiyor. Ben hemen fırladım geldim arabanın içine geldim. Şeye açayım baktım para yok. Ben de hemen araba bindim peşine gittim. Gittim Maraş Mahallesi'ne oraya kadar geldim. Orada yol üçe ayrılıyor. Üçe ayrılınca ben de şaşırdım ya bu adam böyle mi gitti, böyle mi gitti, hangi tarafına gitti anlamadım.
Bulamadınız.
E5'e doğru baktım. Asfalta kadar kamyonlar geliyor. Demek o da ışıkta durmuş, haberim yok.
Ne parasıydı bu?
Bu işçi parası ya. İşçi parası. Tarla, işçi, tarlada çalışan işçi parası ya. Benim de değil. Keşke benim olsaydı neyse. Ben şimdi bu parayı nasıl ödeyeceğim bilmiyorum. Ben de düşünüyorum artık ne yapacağını bilmiyorum. Allah bilir yani. Ya ben Allah onu ıslah etsin. Allah onu ıslah etsin. Sonuna kadar halal de etmiyorum. Çünkü milletin hakkı. Ben de mecbur ödeyeceğim yani. Bu para kimse kendi hakkından vazgeçemez yani. Mecbur ben ödeyeceğim yani. Arabamı satar, evimi satar, mecbur vereceğim yani. Kimse kendi hakkından vazgeçemez yani. Para bak şuradaydı. Buradan hemen demek ki şunu böyle açarken para aldı böyle kaçtı gitti yani.
Takip edin, gündeme dair her şeyden haberiniz olsun.